Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
Efendim Mustafa Yıldızdoğan Bey'e bu güzel türküleri ve ezgiler için şükranlarımızı bildiriyoruz. Kulaklarımızda hoş bir sada bırakmaya devam edecekler. Ama kıymetli Erbaa Belediye Başkanımız Sayın Mimar Ertuğrul Karagöl Bey'in kendilerine bir çiçek takdimi olacak ve Erbaa Spor'umuzun bir formasını hediye edecekler. Efendim Belediye Başkanımız,
Bütün Erbaalılar adına gönlümüzden geçenleri çiçek olarak aktarıyoruz. Bir de bizim yine gurur tablomuzdan Erbaa Spor'umuzun formasını da Mustafa abiye sizler adına takdim ediyorum.
Efendim Merkür Holding Erbaa Spor'umuzun formasını ve çiçek takdimini gerçekleştiren başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.